Dostlar merhaba. Otobandayız. Newcastle'a gidiyoruz. Ve arıza yaptı araba. Nasıl arıza yaptı? Lastik patladı. Size göstereyim şimdi lastiğin nasıl patladığını. Evet dostlar merhaba. Bugün başımıza neler geldi? Birmingham'den Newcastle'a doğru yola çıktık sabah 7'de. Yolda otobanda 24 mil, yaklaşık 30-35 kilometre kala lastik patladı otobanda. Otobanda lastik patladı ve bayağı zor durumda kaldık. İşte yol kurtarma gelmesi falan filan derken 3,5 saat falan geçti. Şu an saat 17:50. Arabanın lastiği daha yeni bitti. Şu 255 45 20 ebatta olduğu için lastik. Tamircide bu lastik stok olarak yokmuş. Sipariş verildi. Yani 10.30'da yolda kaldık. Arabanın gelmesi, bizi çekmesi, tamir yani garaja kaçta girdik? Saat 2.30 falan, 2.30 4'tü. Şu an saat 6'ya 10 var. Araba daha yeni bitti. Sıfır lastik takıldı. Çünkü çivi girmiş lastiğin tam köşe yanak tarafından, tamir yapılma imkanı olmadığı için sıfır lastik. 275 sterlin. Yandım anam yandım. Evet. Şimdi otelimize gidiyoruz. Bu gece burada kalacağız. Yarın işlerimiz bittikten sonra Birmingham'e geri döneceğiz. Birmingham burası, mesafe 190 mil. Yani 200 mil desek ona 320 kilometre. 320-330 kilometre civarında. Evet, böyle bir macera yaşadık. Böyle bir video koyayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Farklı bir vlog oldu. <laughs> Yolda kalma vlogu. Yani adamlar sistemli çalışıyor. Benim bu yol yardım sistemim banka hesabımdan olan bir paket. Yani banka hesabıma aylık ödediğim, bunların aylık abone aldıkları para hesap şeyi var, ücreti var. Ve bu ücretin içerisinde telefon sigortam var ve yol yardım imkanı var.
Hemen anında aradım. Zaten arabanın acil yol yardım düğmesi var. O direkt zaten şeye bağlı, bu yol yardım firmasına. Hemen arabanın GPS'inden lokasyonu, her şeyini öğreniyorlar. Sorun nedir diye soruyorlar. Ondan sonra onlar da başka bir ekibi yönlendiriyorlar. Arka lastik olduğu için, bir de otomatik vites olduğu için hadi otomatik vitesi geçin, arka lastik olduğu için yani arabayı çekemiyorlar. Önü de kaldıramıyorlar. Mecburen arabayı başka bir arabaya yüklemek zorundalar. Zaten videoda şimdi göreceksiniz. O şekilde arabayı yüklediler ve bu şekilde geldik. Ve bütün her şey aylık ödediğim 12 lira banka hesabımdan olan aidatla karşılanıyor. Gayet güzel bir sistem. İlk defa başıma geldi. İlk defa şu an kullandım. Kaç yıldan beri ilk defa yolda kalıyorum ve bu şekilde işimizi hallettik ama geciktik, bayağı geciktik. Evet. Yani lastik böyle birdenbire pat diye indi. Allah'tan yani süratimiz normalde, otobandayız ama hemen sağa çektik. Şimdi yol yardım bekliyoruz. 45 dakika sonra buradalar. Yani buna da şükürler olsun. Evet, yol yardım geldi. Nasıl geldi?
Küfür edeceğim oğlum yere.
Evet, geldik garaja. Yaklaşık bir 30 kaç 40 kilometre falan geldik. Burada şimdi lastik tamir edilecek.